Değerli Güven Grup takipçileri, şu anda size e, iLife'ın e, Zed Air X e, i üç işlemci beşinci nesil e, cihazın kutu açılışı incelemesi ne ve e, S S D hard diskini söküp S S D disk takımını nasıl yapacağını göstereceğiz. on beş nokta altı I P S ekrana sahip bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, e, i üç e, beşinci nesil beş bin beş U e, işlemcisi var. Yine H D grafik e, beş bin beş yüz e, dahil ekran kartı var. dört gigabayt, dört gigabayt RAM, bir terabayt e, hard disk, kamera, H D M I e, çıkışı var. Type e, U S B iki tane, e, U S B iki tane iki adet üç sıfır çıkışı var. Bir adet de U S B üç nokta bir Type-C çıkışı var arkadaşlar. Wi-Fi, Bluetooth dört nokta iki, e, Wi-Fi beş G ve iki dört var cihazda. beş bin amper e, e, kapasite, yedi nokta dört voltta e, pili var içerisinde. O e, içerisinde Ubuntu işletim sistemi on dokuz nokta sıfır dört işletim sistemiyle geliyor. E, işte üretici firma bilgileri, Miami U S A, I-Life Digital, U S B Type-C support destekleyen online data only data send data transfer yazıyor arkadaşlar. Koyuncu Elektronik'in getirdiği bir cihaz. Kutunun içerisindeki özellikleri arkadaşlar. Arkadaşlar bu cihazın fiyatı iki bin T L bandında. Genellikle hepsi burada da satılan bir cihaz. Evet. Şöyle bir ürün çıkıyor arkadaşlar. Plastik bir yapı, tuşlar, klavye güzel. Şurada hava kanalı. Bu cihazın içerisinde Ubuntu işlemi sistemi kurulu geliyor arkadaşlar. Bu nedenle biz bu e, işletim sisteminin üzerinde e, bir terabayt e, hard disk var cihaz üzerinde. Biz bunu e, sökeceğiz ve yerine e, bir S S D tak takacağız. E, bunu da nasıl yapacağımızı e, şimdi size göstereceğim. Bu konuda çok yazan arkadaşlar var. E, onları destek mahiyetinde. Evet arkadaşlar, cihazın üzerindeki vidaları sökelim.
Arkada sıradaki vidalar daha küçük bir yıldızla açılıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Arkadaşlar bu lastiklerin altında da iki tane vidası mevcut. Arkadaşlar vidalar söküldükten sonra şu ara kısmı bir kredi kartımızla şöyle e, tırnaklara ayıracak şekilde zedelemeden açmamız gerekiyor.
Evet. Diğer yerlerde şöyle. Evet, kredi kartlarıyla yan taraftan ayırıp cihazın bu panelini güzel bir şekilde çıkartacağız arkadaşlar. Yara vermeden, zarar vermeden. Gördüğünüz gibi cihazın içeriğinde e, Wi-Fi sinyali için burada iki tane anten var arkadaşlar. E, disk burada gördüğünüz gibi. Evet. Şu şekilde diski çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Tekrar diskin üzerinde bulunan şu dört vidayı söküp S S D diskimize takacağız. Şuradaki paneli. Evet arkadaşlar, iki tarafı taktık. Son vidamızı da takacağız şimdi. Son vidamızı da taktıktan sonra S S D diskimizi yerine geçirip şuralarda vidasını taktık mı?
Evet, S S D diskimizi değiştirmiş olduk. Ethernet kart soketini çok dikkatli takmamız lazım arkadaşlar. Sorun olmaması için. Evet. Evet, cihazımızın kapağını şu an dört dörtlük kapattık. Şimdi vidalarını takacağız. Evet, arka sıradaki vidalar uzun. Diğer vidalar kısa arkadaşlar. Vidaları çok sıkmamaya dikkat edeceğiz. Çünkü çok sıktığımız zaman diğer tarafta e, klavye tarafında iz çıkarma şansı var arkadaşlar. Boşluğunu alıp çok hafif sıkıyoruz.
Evet. Evet, mevcut diskimizde Windows yüklüydü. Evet, diğer bilgisayardaki Windows'umuz burada da aktif hale geldi arkadaşlar. Ee, tekrar farklı bir videoda, incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, desteğinizi bekliyoruz. Bu cihaz arkadaşlar fiyatına göre iyi bir cihaz. I P S ekran bize sunuyor. Wi-Fi iki dört beş G bağlantısı mevcut. i üçün üçüncü nesil işlemcisi var. Ee, dört gigabayt D D R üç e, RAM'i var. bir gigabayt diski vardı. Biz bunu söktük. yüz yirmi gigabayt S S D taktık yerine. Şu anda cihazımız hazır çalışır durumda. Ee, tekrar farklı bir tanıtım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Desteğinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz.